Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdi size iyi eğlenceler.
O nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne.
Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım.
Bu da benim mesleğim, GTA Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Tek tek push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kızına zor gelir, bensiz kuş.
Sürekli derler eder. Adidas gibi bebek doyumsuz bir şeyim ben. Çakallıyız evet, üstümüzde ilgiler.
Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kal. Yenilmez güç için bin adım at. Bütün gün volüm iş dört kere bay. Çarşafı koyunca havada dans. Edilir eleman içine Mars. Giyemem marka falan Adidas. Nike Flex değil gönlüm hep rahat.
Bir derdi vardır belli, oturmuş dertli dertli. Gidecektim yanına, gitmeye çekindim. Nişanlı mı sözlü mü, biri mi var kalbinde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri...
Çünkü sizin tek derdiniz kendi çıkarlarınız. Ve kusura bakmayın, kendi kibirinizde boğulacaksınız.
Gel yok kristal, el şantan mayon, miştal, bermayon.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter.
Sokaktan gelme bu kırdır reçete ilacı. Melodime kalkı dansa, ritim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco, pisliği toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana katla katla. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinle sen de yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, uva yeni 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 DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. Yeni DNA, yeni DNA, uva yeni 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 DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni.
O zaman hobilerine falan da Uzak Doğu ile ilgili bir şeyler yazalım.
Yaz yaz, Uzak Doğu'yla ilgili yaz. Zaten bizim ailenin çoğu Uzak Doğu'dan gelme.
Uzak Doğu'dan mı?
He, Karslıyız biz.
Abi Kars Uzak Doğu mu?
Yakın batı mı? Pislik! Yakın batı mı Kars?
That's some bullshit.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
İşlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Uganda holigan deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak. Bu gece sabahın üzerine basacak. Kalk üzerine koşacağız deyip paket olacaklar üzerine sonra. Düşüp denize.
Daha fazla uzatma yeğen. Ben o eli bir daha sıkmam.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.